Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün üniversitemin ilk günü. Yani şöyle ilk günü. Perşembe ve cuma oryantasyon vardı ama oryantasyon diye onu ilk gün diye çekmedim. Bugün pazartesi ve cidden derslerimiz bugün başlıyor. Şansıma pazartesi ve çarşamba günleri dersim 1'de başlıyor. Alarmımı 10.30'a kurmuştum. Sonra 10.45'e kurmuştum. Fakat 7.30'da falan uyandım herhalde. Öyle saat 9'a kadar yani yatakta yattım. Sonra kalktım lavaboya falan gittim. Yani yine hala bir yarım saat 45 dakika yatakta yatarım ama o sıra hani o da arkadaşlarım geri dönerse derslerine falan diye böyle bir girişi yapmak istedim. Şimdi yapacağım şey, ilk olarak dişimi falan fırçaladım. Dün akşam duş almıştım. Onunla kullandığım havluları falan böyle geri dolabıma koyacağım. Trendyol'dan odam için böyle ışıklar almıştım. Bunları pil takıp böyle yatağıma asacağım. Pek gözükmüyor ama şöyle astım şimdi. Işığını açacağım ama aydınlık olduğu için pek belli olmayabilir. Şöyle şu şekilde duruyor. Bence tatlı oldu ama akşam tabii ki daha çok belli olur. Arkadaşlar ne giyeceğim? <laughs> Dolabımla bakışıyorum. Ve ben normalde ayıcıklı Ralph Lauren kazağımı, siyah eteğimi altıma da çizmeye de ak giyecektim. Ama hava çok güzel. Hava niye bu kadar güzelsin? Ben bilmiyorum. Yani şu anki tahminim etek, gömlek, altına da yani bir tane McQueen'lerim ya da Dior'larım falan. Ama ondan da çok emin değilim. Gömlek ve etek ilk gün için çok mu resmi? Gömlek etek kombin deneyeceğim. Bu arada saat 10.30. Daha vaktim var. Olmazsa başka kombinler de denerim. Şimdi arkadaşlar kombin 1. Yani güzel ama cidden çok mu abartı bilemedim. Bu kombin 2. Bunu daha çok beğenmeyi bekledim ama diğeri daha güzel. Bir diğerki kombin bu. Yani gömlekler daha güzeldi ama bu daha böyle rahat ya. Daha okey gibi. Bilmiyorum. Ve bence kombinimiz budur. Hem sade hem şık. Sadece bu kırmızı ya, bundan bir emin olamadım. Böyle bir renk patlaması aslında iyi oldu. Hani başka bir sürü renk kazağım var aslında ama bilemedim. Bir kırmızı yerine lacivert falan bir şey deneyeyim. Şimdi bir diğeri bu. Bu da çok güzel ama bunun sıkıntısı şu. Bu kazak V yaka. V yakayla bu tişört içimde olduğu için giyemem. Yani sadece omzumda kalır. Onun dışında bu da çok güzel bir kombin. Ama dediğim gibi o sıkıntısı var. Bilmiyorum, bir anneme arkadaşlarıma falan soracağım onlar ne diyor. Ve son olarak kombin buna karar kılındı. Yani annem bunu giy ama uzun kollusu varsa tişört onu giy, soğuk olur dedi. Onun için böyle yaptım. Diğerleri dedi ki gömlek ve siyah etek giy. Ya bence de görüntü olarak en güzel duran oydu ama cidden ilk gün onu giymek için böyle biraz <laughs> utandım açıkçası. Saat şimdi 11'i çeyrek geçiyor. Daha da geç olmadan artık hazırlanmam lazım. Çünkü saat en geç 12.30'da odadan çıkmış olmam lazım. Çünkü binam en uzaktaki bina. Yani SNA binası. Hem de sınıfım nerede bilmiyorum. Yani orada 3-4 tane bina var SNA'da. Yani hepsi birbirine bağlı da. Hangisi falan onu da bulmam. Bir de hani sınıfa da en geç bir 10 dakika önce gelmiş oturmuş olmak istiyorum. Şimdi yüz kremi sürdüm de çok azıcık güneş kremi süreceğim. Kendimi şu anda hiç üniversitede gibi hissetmiyorum. Hani Evet, daha ilk dersime gideceğim. Hani onun için hissetmemem normal de. Neredeyse 1,5 haftadır yani yurtta kalıyorum. Ve hala hani böyle bir üniversite şey gibi hissetmiyorum. Yani çok heyecanlıyım. Dün masamın üstü için böyle bir, aslında bu bir saklama kabı, cam saklama kabı, böyle bir kavanoz. Ama buna koydum yani çünkü başka koyacak bir şey bulamadım malzemelerimi. Okuldayken de video çekmeye çalışacağım ama biraz çekmeye utanabilirim. Neyse ben makyajımı yapıp geliyorum. Ve şimdi makyajım hazır. Sadece dudağıma bir şey sürmedim çünkü kahvaltı yapacağım. Ama kahvaltı yapmadan önce okul çantamı hazırlayacağım. Dün akşam hazırlayacaktım fakat hazırlayamadım. Çanta Longchamp'lerden birini kullanacaktım fakat bugünkü kombinime bence bu tote bag daha çok uyuyor. İlk olarak bilgisayar çantamı alacağım. Ondan sonra ekonomi kitabım. Sonra böyle güzellik çantamı alıyorum. Sonra da bilgisayarı direkt böyle tek koyayım ya. Bir şey olmaz inşallah. Ondan sonra kalemliğim, kulaklığım ve çantam bu arada bu kadar. Şimdi aklıma gelmişken parfümümü de sıkacağım. Bitmesine çok az kaldı. En büyük korkularımdan biri böyle renkli parfümlerin kıyafetime iz bırakması. Anneme falan kaç kere oldu, onun için inşallah başıma gelmez. Ve takılarımı takacağım. Ve şimdi kahvaltı yapalım. Şimdi böyle kendime küçük bir wrap hazırlayacağım. Bu lavaşın arasına yumurta, hindifimi, pesto süreceğim. Bir tane de üçgen peynir koyacağım. Yanına zeytin, peynir, salatalık ve domates. Tabağımı burada hazırlayayım. Yumurtamı üst katta yapıp buraya geleceğim. Şimdi 2 dakika bu yumurtayı yapıp geliyorum. Şimdi hemen kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra saçımı hazırlayacağım. 10 dakikaya çıkmam lazım. 10 dakikaya hazır olur muyum? Olurum. Ama saçım hiç istediğim gibi <laughs> olmuyor. Yani yapacak bir şey yok. Böyle bırakacağım ama aklımdaki saç böyle değildi. Yani Dyson'la yaptığım gibi olmasını bekliyordum. Yani daha iyi. Ki Dyson'ımla daha hızlı oluyor. Böyle daha kolay olur diye düşündüm ama yok yani. Yani istediğim zaten full kıvır kıvır olması değil. Sadece uçlarının kıvırcık olması. Ama yine de. Yani pek güzel olmadı ama çok da berbat da değil. Arkadan şu şekilde duruyor. Yani gayet okey, artık yapacak bir şey yok. Şimdi 10 dakikaya çıkmam lazım. 2 dakika hemen bulaşıklarımı yıkayacağım. Ve arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Şu benim XN lip gloss'umu süreceğim. Ve arkadaşlar kombinim bu şekilde. Şimdi gelin derse gidelim.
Uzatırım yani.
Ve arkadaşlar merhaba. Saat şu anda 2.30 ve dersim 2.10'da bitti. Şimdi odaya geldim çünkü diğer dersim saat 4'te. Ve ekonomi dersinde de bir arkadaş edinirim diye düşünmüştüm ama edinmedim. <laughs> Hani bu arada onunla vakit geçireyim diye düşünmüştüm de bir dost edinemedim yani. Burada da çim biçiyorlar. <laughs> Sabahtan beri diyorum ne ses. Şimdi çekmeyi unuttum ama yurtta ilk günün videosunu editliyorum şu anda. Çünkü yani yapacak başka bir şey bulamadım. Yani 35 geçe falan gibi çıkarım herhalde yurttan. Yani binam galiba iktisadi binası, yani benim binam. Ve o da çok yakın yani bana en yakın olan aslında böyle bina. Ama hani sınıf nerede bilmiyorum. Onun için en kötü giderim 15-20 dakika sınıfta otururum yani bir şey olmaz.
Şimdi böyle mutfağa geldim. Ton balıklı makarnalı salata yapacağım. Normalde tavuklu yapacaktım ama tavuk markette yoktu. Şimdi bu ikisini karıştırıp bir sos hazırlayacağım. Ve birazcık marul doğrayacağım. Ve bu şekilde gözüküyor. Bunu şimdi burada yiyeceğim. Ve şimdi odadayım. Yemeğimi falan yedim, bulaşıkları yıkadım. Oda arkadaşıma yazdım. Akşam Henry Ford'a çay içmeye ineceğim. <laughs> Sen de gelecek misin diye. Ve hayır derse ciddiyle tek başıma ineceğim Henry Ford'a. Ve orada dizi izlerken çay falan içeceğim. Çünkü odada çok sıkıldım, kafayı yiyeceğim. Ve arkadaşlar saat şu anda 9. Hem yarın sabahki kahvaltımı hazırlayacağım hem de şimdi çay yapacağım. Yani yarın sabahki kahvaltım diyorum ama yarın 8.30 ile 11 arası dersim var. Dersim bittikten sonra geri odaya gelip kahvaltımı alacağım. Gelin chia puding hazırlayalım. Şimdi malzemelerine geçiyoruz ve sadece 4 malzeme var. Süt, chia, kuark ya da süzme yoğurt ve bal. Böyle geceden kalma yulaf ya da chia puding yapmak için şu tarz bir saklama kabı almıştım. Şimdi bunun içine yapacağım. Bu arada bunların hepsini yurda getirmeden önce yıkamıştık evde. Onun için hiçbirini böyle yıkamadan kullanıyorum. 2 yemek kaşığı chia koyuyorum. Sonra bir adet kuark. Sonra üstüne süt ekleyeceğim göz kararı. Ve böyle bir tatlı kaşığı kadar falan bal. Ve bu şekilde oldu. Yarın sabah üstüne azıcık granola da ekleyeceğim. Fakat onu dediğim gibi yarın sabah ekleyeceğim. Ama şimdi bir şey kullanmıyorum. Şimdi bunu yarın yiyene kadar buzdolabına koyuyorum. Şimdi istediğim gibi çay yapacağım. Ve şimdi çayımı yaptım. Böyle çayımın yanına birazcık acıktığım için şöyle bir form kraker vardı odamda. Bundan yiyeceğim. Aynı zamanda YouTube'dan falan da bir şeyler izlerim o sırada. Bunları yedikten sonra ise bunun bulaşıklarını yıkarım. Bir de makyajımı çıkartırım. Sonra klasik yatağa uzanır, TikTok falan izlerim. Bu şekilde benim ilk günüm böyleydi. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öptüm.